Merhaba arkadaşlar. Ben Melissa Mertcan. Bugün Melissa Gameplay 1'i çekeceğiz. Hemen hızlı hızlı. Oyun içinden başladım direkt. 5 round oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi gelin hızlı hızlı. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Sizi gidi botlar. Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Oyun sesi kıs ya. Oyun sesi istemiyorum. Hadi ya, of, hızlı hızlı. Neredesin sen? Son bir tane kaldı. Ha, o da geldi. Bu arada mouse Bloodway'di. Mouse'umuz. Son altı mayını hemen şuraya atalım. Gelen olur herhalde. Ya şu en başta geleni öldüreceğim ben. Sonra patlam. Şunlar patlamayacak bu sefer. Hadi bum. 2 3 kişi. Bunlar da her dakika top atıyorlar ya. Attıkları top da fazla bir işe yaramıyor ya. Sadece donduruyor. Dondurma zaten hiç hoşuma gitmiyor. Al işte ya. Bir de aşağı atıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Yavuz Sultan Selim tek atıyor. Ateş barut bilmiyorum, denemedim hiç ateş barutun üstünde. Ateş var bende ama şu anda tek başımayım yani, hiç öyle arkadaşım yok. Daha zaten yeni başladım gameplay çekmeye. 2 Kasım'dan beri, yani bugün 2 Kasım. Saat kaç şu anda? 5'i 10 geçiyor. O zaman başladım işte, anlayacağınız. Devamını getirmeyi düşünüyorum. İzlenmese de izlense de izlenmese de devamını getireceğim.
En az 2000 kişi izlerse seviniyorum tabi. Çok iyi olur benim için. Tabi çekilişler yapacağım arada. Kutu açılımları. Sonracıma silah denemeleri. Mesela o yeni çıkan XM5'miş, XM82'ymiş. Hepsini deneyeceğim teker teker. Onların da videolarını atacağım. Tabi bunlar bir seri olarak, yani gameplay seri yapacağız. En az bir 100 tane gameplay serisi çekmeyi düşünüyorum şu anda. Kafamdaki sayı o. Haftada 2 tane çekeceğim. Haftada 3 tane de olabilir belki. Durumuma bağlı. Tabi yeni bilgisayar gelirse 12 GB RAM olan, 12 GB RAM, 4 GB ekran kartı olan bir bilgisayarım gelirse çok daha fazla çekme şansım var. Yani günlük çekme şansım var, yani günlük bir tane, iki tane olabilir. Tabi onları stoklayacağım. Birisi en az 1000 izlenme olana kadar stok bekleyecek o. İkinci video. Aa, o ne lan? Karaktere bak ne hale geldi. Oyun bitince böyle oluyor demek ki. Abi de şu XM82. Aa, patladı. Mayın patladı. Hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum şu anda. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum game. Tabi haklısınız, gameplay uzun olur ama yani ben istemiyorum gameplay'in uzun olmasını. O zaman yüklemek zor oluyor YouTube'a. En fazla 10 dakika olur benim. Tabi ilk video olduğu için hatta biraz düşük, az olur zamanı. Ama yani anlayacağınız gibi. Neyse, 4. dalgayı bitirdik bu arada. Ejder setli Yavuz Sultan. Çok işimize yarıyor şu anda. Ha, bu arada Haykırma Krallarına selam olsun buradan. Özellikle Babasat Ramazan abi. Seviliyorum buradan, sana selam olsun. Şu silah harika bir şey ya. XM82. Lucian'a tek atıyordum. Az kaldı. Ejder setli Lucian'a tek atıyor o silah. Hatta denemesini de yaptıracağım bir ara. Denemesini yapacağım.
Beraber oyun da oynayacağız. Facebook sayfamız var hatta zaten. Melissa VT. Tabi orada klan fotoğrafları da paylaşılacak. Alayına gider klana. Seni dur tabancayla alacağım. Gerçi tabanca dedim de tabanca değil. Bildiğimiz taramalı tüfek. Şuna baksana ya. Aa, bu çok çirkin. Böyle yukarı çıkayım bari. Güzel. Neyse, burada bitiriyorum videoyu. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.